Evet, videoma hoş geldiniz. Bugün Anadolu'dayım. Ee, destan neden gelmedi gibi sorular her zaman gibi olacak. Bugünkü videomda ee, tamamen destanı bıraktım arkadaşlar. Ee, nedenini söylemek istiyorum ve kısa geçeceğim. Çok hızlı bir şekilde bitirmek istemiyorum videoyu tabii ki. Ee, destanımda bir takım sıkıntılar oldu. Hem loncamdan dolayısı hem çevremden dolayısı ben bırakma kararı verdim. Hem de oyundaki birkaç sıkıntılardan dolayısı. Asıl konu oyundaki sıkıntılar. Yani ben tek başıma da oynardım. Ee, lonca toparladık. Lonca oturtturamadık. Lonca'da bir takım sıkıntılar oldu. Ee, lonca olarak biz bırakma kararı verdik destanı. Ee, Anadolu'ya tekrardan başladık ve çünkü lonca çok geri kalmıştı. Ve loncada e, birinin hesabı seksen, birinin hesabı on. Adama söyle kendin kas olmuyor. Hani bu, bu tür konular size e, ilgilendirmese de hani gene de söylenecek konular. O yüzden bıraktık. Ayrıca e, asıl konumuza gelmek istersek ben oraya bırakmazdım. Ki tek başıma da oynardım. Oraya bir şeyler yapardım. E, ama olmuyor abi. Nedenini söyleyeyim. Hani adam açmış hileyi. Adam otomatik avda mı nerede bilmiyorum. İşte kesiyor, slotu kesiyor. Biz de kase atıyoruz yani örnek. Anladın mı? Kaseye atarken ban yiyeceksin, yemeyeceksin tereddütü kalıyor. Adam örümcek zindanında hani slot kesemiyor, kase atıyor. Mecbur. Başka çaresi yok adam. Geçit bileti yok. Oyunda geçit bileti yok ya. Bu kadar saçmalık olabilir mi? Yani tombaladan çıkıyor geçit bileti. Bak burada Gameforce kötülemiyorum. Bak Gameforce güzel bir oyun yapmış. Güzel bir server sunmuş. Ama adamın level altmış olmuş hala ge-, şeyi çıkamıyor ya. elli level sandıktan çıksa da yani çıkamıyor abi, altmış level olmuş da piyasada geçit bileti yok. An-, Türkiye'ye hatırlıyorum abi. Türkiye'de oyunun ikinci günü mü yavrucuk geldi, üçüncü günü geçit bileti geldi. Yani yavrucuktan çıkan geçit biletleriyle zaten adamlar piyasaya girdi. Yani çok güzeldi abi oyun, çok güzeldi. Yani, yani ben şöyle düşünüyorum. Yani tamamen destan hep çekilmeden oynanmaz. Ben on K hep çektim, affedersiniz de bir bok yapamadım. Yani gerçekten hiçbir şey yapamadım. Ee, ben destanı bıraktım. Ee, emeğimle oynadım. İşte on K hep çektim. Hani gene bir şeye yaralanmadım. Hani belki bunun için ban yiyebilirim ama Metin ikiyi tamamen bırakırım. Yani bu hesap ban yerse zaten. Tamamen bırakırım yani. Ben bu hesaba, ee, hani herkesin dediği gibi değil de gerçekten bir T L bile yatırmadım. Bak bir T L bile ve birinin bir kere bile kul hakkına girmedim bak. Hiçbir zaman bu şeyde yani bir kere girmedim ya. Bak bu hesapta bir kere bile girmedim. Bak açık konuşuyorum bak.
Ben bu hesaba hayatım boyunca verdiğim en güzel emeği verdim. Bir oyunda verdiğim, bir oyunda yani. Bir oyunda verdim, en güzel emeği verdim. Abi şu hesabın asaletini görmüyor musun ya? Bak ben elli beş levelde on won param vardı. Bak on won param vardı. Bir geçen anıyı anlatayım kısa bir şekilde. on won parayla abi ben onu katladım. Nasıl katladım? Zırh aldım, onu aldım, bunu aldım. E ne yaptım? Ticarete döküldüm, onu aldım, bunu aldım. Bir hafta ticarette kaldım. O bir hafta boyunca ben onu kırk elli won yaptım. Sonra baktım hesabı dizdim. Sürgüne bir girdim, doksan levelim zaten. Lak. Sonra doksan beş, sonra baktım yüz beş. Üstümde yüz onluk item var. Başka bir şey yok. Ve ben ne zorluklarla kastım. Yani videolarımda anlaşılır, tecrübe yüzüğüm bile yoktu benim. Sıfır tec, sıfır yüzük. Site tecrübe yüzüğü olursa o da. Öyle bir şekilde kastık. Kahramanlık madalyası çıkarmak için neler neler yaptığımı haddi hesabı yok. Loncada dilenmeler, işte arkadaşlara dilenmeler, balık sandığı ver diye yalvarmalar. Yani ben her şeyi yaptım. Ama sonradan borcumu ödedim yani. O yüzden <laughs> problem de yok. Ee, şimdi size söylemek istediğim şu var. Anadolu'da başladık, tekrardan Anadolu'dayız. Anadolu'da büyük emekler vereceğiz. Büyük emekler sarf edeceğiz. Ee, bunun da pek görevi yok ama şu görevleri de ben de yapacağım. Bu Hasan abi yaptığı gibi. Bakalım biz nereye kadar gideceğiz. yüz beşe kadar gidiyorsa biz de yaparız. Hani güzel olur. Level görevleri ya. Hani sayfa görevini yapmadım ben bu. Normalde görev yapmaktan nefret eden bir insanım. Eğer hile falan olmazsa bir tarafta görmezsem. Ama bundan sonra açık konuşayım. Eğer benim gördüğüm bir yerde hile kullanan birini görürsem video alıp bundan sonra direkt banı bastırıyorum abi. Gerçekten. Ve çünkü ben bu oyuna emeğimle oynuyorum. Ve emeğimin haddi hesabı yok. Gecemi, gündüzümü, öğlenimi, sabahımı, her şeyimi katarken adamın biri gelsin. Ben gecemi gündüzümü katarken adam biri gelsin. Oturduğu yerden yaksın abi sigarasını, çayını. Yapsın ha emeği, emeği. Bir de sonra da desin ki benim emeğim gitsin. Yok emeğim gitti. Yok bilmem ne, ben suçsuzum. Ticket'taki cevapları falan. Hani bunlar haksız şeyler. Ee, gerçekten Murat abi anlayabiliyorum ya. Bu komaları, işte ne bileyim komaları diyorum. G M kadrosunu yani, yani bu ekibi anlayabiliyorum ne durumda olduklarını. Hani gerçekten açıklama yapmıyorsun abi sen, açıklama yapmıyorsun. Neden hile kullandın diye sana soru soruyor, açıklama yapmıyorsun, örnek veriyorum yani. Van yemekte haklısınız. Ben başka bir şey söylemiyorum. Ee, artık inşallah arkadaşlar bu, e, Anadolu'da bu Hidra geldi mi? Yani şu anda ekibim hazır. Bu arada Anadolu'da Hidra'yı keseceğiz.
İşte destanlar kesilince. He bu arada açık konuşmak gerekirse ee, böyle adam akıllı konuşamadım. Ama her neyse, e, Lonca'ma gelmek isteyenler varsa, leveli doksan üstündeyse veya yetmiş beş üstündeyse, e, kısa süre içinde çarını kasıp kendini geliştirip kendi çarını oturtturabilecek kapasiteye sahip ve e, saygılı ve beyefendi birisi ise, on sekiz yaşından üstünse ve ben WhatsApp grubuna kadar alabiliyorsam, kendi numaramı paylaşabiliyorsam, e, ayrıca mikrofonu varsa, e, ve hani item olması olmaması önemli değil. Yardım için geliyorsa gelmesin zaten. E, yardımı zaten burada boz keserek falan yaparsın yani, anladın mı? Bir ay boyunca zaten çarını dizersin bir ay içinde. E, bizimle bir şeyler yapmak istiyorsa gelebilir. Bak gelebilir. Ben videolara da alırım onu. Anladın mı? Hani video birlikte çekeriz. Bir şeyler yaparız. İstiyorsa böyle bir ekibi istersen buyur gel kardeşim. Lonca'ya da alırız. WhatsApp'a da alırız. Mikrofonu da alırız. E, R C zorunludur. Yani Raidcall. Konuşma şeyimiz. Sohbet ediyoruz orada. Ee, normalde Discord'taydık. Ee, R C'ye taşındık. R C daha iyi geliyor bana çünkü. Ee, ekibime katılmak isteyenler varsa Lonca'da Alabora büyük harflerle böyle. Hatta böyle göstereyim, Alabora. Lonca ismi de bu. Ee, katılmak isterseniz buyurun gelin. Anadolu'da bir hüküm sürdürmeye geliyorum. Yani, e, bedenselle bilmiyorum. Bedenseli V S'lik dizer miyim? Ee, bilmiyorum. İleride belki bir kara büyü veya okçu ninja kasabilirim. Ee, bilmiyorum ama bedenselle V S biraz saçma geliyor ama bakalım, veya belki bunu zihinsele <laughs> çevirebilirim bir anda yani, belli olmaz, ben hiç belli etmem yani öyle şeyleri. Hayırlısı diyelim arkadaşlar, diyeceklerim bu kadar. Ee, bana destek olun, abone olun, yorum atın, işte düşüncelerinizi, loncaya katılmak istiyorsan oyundaki nickini, levelini, yaşını, ne bileyim, e, sana ulaşabileceğim bir, e, Instagram adresi veya Facebook adresinden bana, e, yazın aşağıdan. Ben size teker teker ulaşırım yani loncaya gelmek isteyenler. Leveli önemli değil ya, leveli de katmıyorum bak. Gerçekten böyle saygılı ve dürüst birisiysen sırf loncaya katılmak için gelme abi. Sırf benimle görüşmek için gelme. Lonca'ya adam akıllı oynayalım. Lonca olsun, anladın mı? Ekip olsun, otursun. Ve on sekiz üstü ve genellikle yirmi beş otuz yaş üstü alıyorum. Açık konuşayım. Yaş olgun olan insanları da bekliyorum. Dediğim gibi, e, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bu videoda bir şey yapamadım. Hani çok dislike gene gelebilir yani. Bu çok saldırı yapıyorlar ya bu diğer YouTuber arkadaşlar. Onları da buradan güzel ve selamlarımı yolluyorum. E, videoyu burada bitiriyorum. Belki bu video gene izlenme gelmez. E, her öyle derimde de zaten bir K iki K izleniyor ama buna dört yüzlerde olacak diye düşünüyorum. Çünkü başlığı kötü yapacağım diye düşünüyorum. Hayırlısı ne olursa olsun. Şöyle bir ekran fotosu alalım.
Şöyle gel baba, petler. Petler arkaya gelsin. Evet, sekiz dakika elli saniye falan olmuş. Şöyle bir şu kapak fotoğrafı yok, şöyle olmasın ya. Gel kanka sen şöyle. Evet, şurada hemen fotoğrafımızı da çekelim. Dediğim gibi arkadaşlar, e, abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı, her şeyi unutmayın. Size güveniyorum. Size güvenim sonsuz yani. Sizi çok seviyorum yani. Çok, gerçekten çok seviyorum. Siz adamsınız. Evet, ya şöyle bir kapak fotoğrafı ya da şöyle bir kapak fotoğrafı yaparım. Anadolu'ya tekrardan başladık. Hepiniz kendinize iyi bakın. Yakında Razuzo videolarıyla görüşürüz. Hoşça kalın.